Mental anlamda tutamıyorsun. İyi bir belli ki iyi bir programın yok. İyi bir kondisyon programın yok. Yıldız oyuncuyu demek ki besleyemiyorsun. Adam ya adam edemiyorsun, belli ki anlaşamıyorsun onunla yani. E bütün bunlar kime yazacak? Bana mı yazacak? Sonra Okan Buruk şey deyince, Anadolu takım hocası deyince, vay sen üç yıldır şampiyon oluyoruz, nasıl Galatasaraylısın, sen de yanlısın oluyor. Ya geri zekalı mısın sen? Şampiyonluğun amına koyayım. Soruyorum ya buradan, bütün takım taraftarı arkadaşlarım var burada. So hepinize soruyorum. Açıkça. Takımınızın on sene şampiyon olamayacak ama Avrupa Kupası getirecek. Hanginiz şuna hayır der? Ya aklı selim bir insanın şuna hayır deme ihtimali var mı? Ben ne yapayım ya ligi? Birbirimize yıldız bilmem nesi. Ya bizi böyle alıştırdılar zaten. üç I Q'lu, beş I Q'lu başkan müsveddeleri, yönetici müsveddeleri, basın sözcüleri bilmem ne. Bu adamlar seni, sana bana bunu empoze etti. Siktire boktan ligimizin çok iyi bir yer olduğuna inandırmaya çalışıyor adam. Değil. Değil oğlum, böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey vaki mi ya? Değil, böyle bir şey yok. Senin benim istediğimiz şey, aklı selim insanların isteyebileceği şey, çıkacaksın Avrupa'da bir şeyler yapmak isteyeceksin. Bu iş bu kadar basit. Ben istemiyorum yerin dibine batsın, on sene şampiyon olamayayım ama bana konferans kupası gelsin. Bak Şampiyonlar Ligi demedim. Bak UEFA demedim. Konferans diyorum. Ben razıyım lan. Hiçbir şekilde vizyon yok, plan yok, proje yok, sabır yok. üç tane beş tane taraftarın attığı tweetle gaza gelip transfer yapıyorsun. üç beş taraftarın attığı tweetten gaza gelip transfer iptal ediyorsun. Hoca alıyorsun, başkan değiştiriyorsun. Ne bekliyorsun bu ligden? dört buçuk milyon mu euro muydum? beş euro, beş milyon euroyu geçmiyor şampiyonluk primi. Şampiyonluk geliri. Ya ben ne yapayım la bu ligi? Ya ben sana şöyle sorayım. Soruyu değiştirerek soruyorum. Senin taraftarı olduğun kulüp bugün bizim ligde elli şampiyonluğa sahip. elli. elli şampiyon. Yıldızlar amına karması, böyle galaksi gibi yıldızları var her yeri. Forma yıldız dolu. Biz çıkıyoruz yine beş yiyoruz. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Burada bir çikim yok yani. Buradan bir yere varamıyorsun. Yarın gideceksin şimdi Konya'yı yeneceksin. Oo ne güzel. Ya böyle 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 alışıyorsun bu duruma. Bu vizyonsuzluğa sen de alışıyorsun. Bu değirmen suyuna sen de çekiliyorsun yani. Anlatamıyorsun adamı işte.